Duru, bugün ne oynuyoruz?
Kızgın öğretmen oynuyoruz. Yani Scary Teacher oynuyoruz.
Hadi bakalım. Görevimizi biliyor muyuz?
Başla. Görevimizi biliyoruz. Biz de daha yeni keşfettik.
Bu yeni oyunumuz.
Karlı hava. Evet.
Hocam ne hale düştün sen? Karlara düşmüş.
Hocam ne yapıyorsun?
<gasps>
Kar çalıştır.
Değirmen döndürüyor ya, değirmen.
Aa.
Ay hocam ne yapıyorsun ya? Ne hallere düştüm diyor.
Hocam çok güzel olmuşsunuz.
Hayır, ne hallere düştüm. Benim burada ne işim var diyor.
Seviniyor. Biz de bir onu izliyoruz. Bu benim.
Evet. Herhalde arkadaki de ben değilim değil mi Duru?
<laughs> Sensin sen.
Ben diyor ne hallere düştüm. Orada da mı spor yapacak ya? Bravo valla. Hayat enerjisini hiç kaybetmiyor. Kızgın öğretmen.
Bunu aldık.
Şimdi biz ondan kaçacağız değil mi Duru?
Ne yapıyor ya?
Şimdi değirmeni mi şey yapacağız? Değirmen dönüyor. Ha, bozacağız. Evet Duru. Geliyor şu anda, kaç. Kardan adamın arkasına gir. Saklan orada, bekleyelim. Bakalım nerede? Ya burada bile şuna bak. Nereye gidiyorsun hocam?
Ay.
Karda düşüp kayıp düşeceksin ya.
Ay.
Evet.
Ba biz onun işini zorlaştık.
Yapamıyor. Evet.
Ay. Aa, bu kemikmiş.
Aa, kırıldı.
Kemikmiş bu.
Patlayacak mı? Ne yapacak?
Patlayacak. Aa.
Aa, aa hocam ne oluyor ya?
Aa. <laughs> Hocam.
Bravo Duru.
Yeah.
Hocayı yendik. Kızgın öğretmeni.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.